Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Ehlibeyt dostları ve İmam Hüseyin aşıkları, bugün bizler burada Kerbela'nın yasını ve matemini tutmak, bu matem ve yası tutarken aynı zamanda Kerbela'yı anlamak ve Kerbela'yı yaşantımıza uyarlamak için toplanmış bulunuyoruz. Meclisimiz Hüseyni Meclis, toplantımız Zeynebi toplantı olduğundan dolayı meclisimiz nurlu, ancak daha da fazla nurlu olması için bir salavat buyurun.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Hatırlayacağınız üzere Muharrem ayının başından beri belirlediğimiz bu seneki temamız ve sloganımız Aşura ve ahlaki değerlerin tecellisi konusuydu. Bu konuya kısaca değinmeden önce giriş ve mukaddime olarak birkaç konuyu açıklayıp daha sonra inşallah Aşura ve ahlaki değerlerin tecellisinden kastımızın ne olduğunu biraz daha detaylı şekilde açıklamaya çalışacağız. Öncelikle her ne kadar birçoğumuz biliyor olsak da yeniden anımsamak ve hatırlamak bazında Muharrem'in ne olduğunu, Aşura'nın ne olduğunu, Kerbela'nın ne olduğunu kısaca bir gözden geçirelim. Muharrem, Hicri kameri ayların ilk ayıdır. Yani nasıl bizim miladi takvimimizde 12 ay varsa bunların ilki Ocak ise Muharrem ayı da Hicri kameri dediğimiz ay takviminin ilk ayıdır. Bundan dolayı bu ayın ay olması hasebiyle kendine has herhangi bir özelliği yoktur. Günümüzde Müslümanlar Muharrem ayını anlamak ve algılamak hususunda iki kısma bölünmüş durumdalar. Bazıları Emevi propagandasının neticesinde şanlı Kerbela kıyamını gölgede bırakmak amacıyla Emeviler tarafından uydurulan hadisleri kendilerine baz ve ölçü alarak Muharrem ayına özel bir kutsiyet, özel bir sevinç, özel bir haz yüklemeye çalışıyorlar.
Muharrem ayınız mübarek olsun, Muharrem ayınız kutlu olsun gibi tabirler söyleniyor. Gerekçemiz ne? Bundan 5000-6000 sene önce yaşamış olan Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisi bu ayda ya da bu günlerde karaya oturduğundan dolayı Muharreminiz mübarek olsun. Gerekçemiz ne? Hazreti Yunus peygamber ki ortalama 2500-3000 sene önce yaşamış bir peygamber, bugünlerde balığın karnından kurtulduğundan dolayı. Gerekçemiz ne? 3000 küsür sene önce yaşamış olan Hazreti Yusuf'un kuyudan kurtulduğundan dolayı Muharrem mübarek olsun. Görüldüğü üzere aya kutsiyeti veren şeyin gerekçesi ne? 2000, 3000, 4000 sene geriye giderek oradaki olan olayların insanlara ısıtılarak sunulmasından dolayı. Şimdi bizler kendimiz özümüze dönerek bütün Müslümanlar şu soruyu kendimize sormamız gerekmiyor mu? Hicri 60 yılında ve Hicri 60 yılının başlangıcında Muharrem ayında Peygamberin torunu Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın oğlu Peygamberin Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim dediği ciğer paresi Hüseyin'in Melun Yezid ve Emeviler tarafından hunharca katlesilmesinden dolayı Muhammed'in ümmeti olan bizlerin 4000 sene geriye giderek Nuh'un kurtuluşu, Yunus'un kurtuluşu, Yusuf'un kurtuluşundan dolayı bayram mı yapmamız lazım? Yoksa göklerin ya matem tuttuğu, yerlerin matem tuttuğu, yırtıcı hayvanların, gökte uçan kuşların, denizdeki balıkların kendisine matem tuttuğu, daha dünyaya gelmeden önce Muhammed Mustafa'nın kendisine ağıt yaptığı, dünyaya geldiği anda kundağını kucağına aldığı anda itibaren kendisine ağıt yaptığı Hüseyin şehidi bir Kerbela için Muharrem'i mateme ve yasa mı döndürmemiz lazım? Meşhur hadis bütün ehli sünnet ve Ehlibeyt kaynaklarında mevcuttur. Kıyamet günü olduğunda ilahi mahşerde toplanıldığı zaman bütün insanlar, hatta peygamberler dahi va nefsa va nefsa diyecekler. Yani herkes kendi derdine düşecek. Canım canım. Ben nasıl şu anda bu kıyametin vahşetinden ve dehşetinden kurtulurumun hesabını yaparken bizim peygamberimiz ve Efendimiz va ummeta va ummeta, ümmetim ümmetim diye ümmetin derdine düşecek.
Şimdi biz ümmet olarak kıyamet günü Peygamber Efendimizin huzuruna vardığımız zaman eğer Peygamber Efendimiz bizden şöyle bir soru sormuş olsa acaba nasıl cevap veririz? Ey benim ümmetim, 4000 sene önce olmuş olaylardan dolayı sevinip bu ayı tebrik ettiniz, birbirinize mübarek kıldınız. Peki benim ciğerparem Hüseyin öldürüldüğünden dolayı Hüseyin'in matemi, yası, gökler ki yasa büründü, yerler yasa büründü, melekler yasa büründü, cennet yasa büründü, cehennem yasa büründü. Siz niye yasa bürünmediniz derse acaba ne cevap vereceğiz? Öyleyse bu sorunun cevabını hepimiz hazır olmamız lazım. Kıyamet günü peygamber böyle bir soruyu sorarsa bu sorunun cevabını vermeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ve nitekim zaten bizler de buraya gelerek uygulamalı olarak bu sorunun cevabını burada verdik. Ey Resulullah, ey rahmeten lil alemin olan yüce elçi, bizler senin torunun olan Hüseyin'in öldürülüşünden dolayı geçmişte farz edelim, çoğu zaten olmayan şeylerde olmuş olsa bile Hüseyin'in matemi ve yası ki kainat yasa büründü, biz onun yasına ortak olduk ve biliyoruz ki sen de gamlıydın, yaslıydın. Biz bu sınavdan alnımız açık, başımız dik olarak çıkabildik. İkincisi, Aşura günü de özellikle ısıtıla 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 ön plana çıkararak neymiş efendim? Aşura mübarek günmüş. Neymiş efendim? Aşura gününde çocuklarınıza yeni elbiseler alacakmışsınız. Neymiş efendim? Aşura gününde evinizin yıllık ya da aylık ihtiyacını giderebilecek misiniz? Neymiş efendim? Aşura gününde gidip birbirinizi ziyaret edecekmişsiniz. Neymiş efendim? Aşura gününde yeni ve temiz elbiseler giyinecek misiniz? Niye? Melun Yezid ve Emeviler peygamberin torununu katledip dini yok etmeye çalıştı diye. Aşura yani 10. gün. Ve 10. gün olmasının hasebi ve bugün hepimiz Aşura, Aşura, Aşura dememizin ve İslam tarihinde de günümüze kadar gelmesinin en önemli sebebi de zaten Muharrem ayında Hicri 60 yılında ve Muharrem ayının 10. günü olan Aşura gününde İmam Hüseyin aleyhisselamın ceddinin dinini ayakta tutmak, o dini yaşatmak, bozulmuşluktan, yozlaşmışlıktan kurtarmak için bütün çoluğunu, çocuğunu, varını, yoğunu, her şeyini Allah yolunda verdiğinden dolayı bugün Aşura Aşura'dır.
Öyleyse niye diğer peygamberlerin ki diğer aylarda 124 tane peygamber var, diğer günlerde peygamberlerin kutlu mutlu günleri gündeme getirilmiyor da ısrarla Hüseyin'in Aşurası gölgede bırakılmak için başka şeyler ısıtılıp insanlara sunuyor. Kıyamet günü yine Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa karşımıza çıkıp derse ki ey ümmetim, ben ki şu anda sizin derdinize düştüm. Acaba hicretin 61. yılında benim torunum Hüseyin şehit olduğunda sizler bugün de temiz elbiseler giyip çoluğunuza çocuğunuza hediyeler verip birbirinize tebrik mi yaptınız? Yoksa benimle birlikte gökte meleklerle, yerde melek insanlarla ve cinlerle, varlıklarla beraber ağıt yaptınız mı diye sorduğunda bunun cevabını acaba ümmet nasıl verecek? Biz yine diyoruz ki ya Resulallah, şu anda işimizi gücümüzü bırakıp Aşura programını anmak ve anlamak için buraya geldiğimizden uygulamalı olarak bunu sana gösterdi ki biz senin torunun Hüseyin'e ağıt ve yas tutmak için burada bulunuyoruz. Kerbela normal şartlarda sıradan bir toprak gibi karşımıza çıkar. Ancak insanlık tarihinde vuku bulan bir taraftan en acımasız, en azılı olay, öbür taraftan peygamberin getirdiği yüce İslam dinini kıyamete kadar sigortalayacak olan şanlı Kerbela, o şanlı Aşura olayının yaşandığı yer olduğundan dolayı bugün herkes Kerbela'ya gitmek ve orada Hüseyin'in ve şehitlerin olduğu türbelere yüz sürmek için can atıyorlar. Öyleyse hem Muharrem'i hem Aşura'yı hem de Kerbela'yı bu izdüşümde kabul etmemiz lazım. Şimdi biraz özele dönmeye başlayalım. Nedir özele dönmek? Muharrem değişim ayıdır. Muharrem bidatlar ve yanlışlarla mücadele etme ayıdır. Niye? Çünkü İmam Hüseyin kıyamına başlarken kendisi bizzat söylüyor. Bidatlar hortladı, hak öldürüldü, yozlaşma had safhaya ulaştı, peygamberimin dini bozuldu, Ceddi Muhammed'in dini bozuldu. Ben bunu ıslah etmek için, yani bozulmuşluktan, yozlaşmışlıktan Müslümanları ve İslam'ı kurtarıp yeniden rayına sokmak istiyorum. Yani değişim peşindeyim diyor İmam Hüseyin Aleyhisselam, ıslah etme hususunda. Bidatlar ve yanlışlar toplumda kol gezmekte. Öyleyse ben bu bidatları ortadan kaldırmak ve dini halisane öz Muhammedi din olarak topluma sunmak istiyorum diyor İmam Hüseyin Aleyhisselam.
O zaman Muharrem'de İmam Hüseyin'i anan kişilerin en önemli vazifelerinden bir tanesi İmam Hüseyin'in yaptığı gibi bu değişimi yakalamak ve bidatlarla mücadele etmek olması lazım. Aynı şekilde Aşura değişim günü ve bidatlar ve yanlışlarla mücadele günü olması lazım. Kerbela ve şu anda bizim bulunduğumuz meclisler ki her biri Kerbela'nın bir şubesi konumunda, bu toplantıların ve meclislerimiz bizler için değişim toplantıları, değişim meclisleri ve bidatlar ve yanlışlarla mücadele etme zamanı olması lazım. Yeri olması lazım. Bunu nasıl anlayacağız peki? Bunu anlamanın yolu da çok basit. Bir insan Muharrem ayında İmam Hüseyin aleyhisselam için bir meclise, bir toplantıya katıldıktan sonra Aşura günü olup da artık gam, matem ve yas zirveye ulaşıp 11, 12, 13. günü olduğu zaman Muharrem'in insanın yaşantısında eğer herhangi bir değişim yoksa, İnsan Aşura bittikten sonra, Muharrem ayı geçtikten sonra normal sıradan yaşantısına devam ediyorsa, demek ki bu kimse Muharrem ayından, Aşura gününden, İmam Hüseyin'in meclisinden yeteri kadar nasiplenememiş demektir. Sabahtan akşama kadar Hüseyin Hüseyin deyip sine vurup öbür taraftan sabah namazına bir kimse kalkamıyor ise ya da namaz kılmayı kendisi için bir ilke haline getiremiyor ise bu kimse Muharrem ayında değişimi yakalayamamış demektir. Niye? Çünkü İmam Hüseyin aleyhisselam neyin uğruna şehit olduğunu göstermek için Aşura günü 30 bin Yezid ordusunun karşısında ok yağmuru altında öğle namazının vakti geldiği zaman ashabıyla birlikte namaz kılıyor. Bir gün öncesinde de Yezid'in orduları kendisine saldırmak istediklerinde İmam Hüseyin aleyhisselam kardeşi Hazreti Celal Abbas'a diyor ki kardeşim git şunlardan bir gece daha izin al. Ben Kur'an okumayı çok seviyorum. Namaz kılmayı çok seviyorum. Dünyadaki son gecemi Allah'a kullukla Kur'an okumak ve namaz kılmakla geçireyim diyor. Öyleyse Muharrem ayında İmam Hüseyin'in meclisleri, bu meclislere katılan her Hüseyin sevdalısında namaza karşı bir değişim oluşturması lazım. Kur'an'a karşı bir değişim oluşturması lazım.
Bazıları Muharrem ayının birinden ta 40'ına kadar hey yemek pişirip dağıtıyor, hey yemek pişirip dağıtıyor. Zannediyor ki ben İmam Hüseyin'e karşı vazifemi yaptım. Bu öz eleştiriyi de yapmamız lazım. Bazıları da var ki Muharrem ayına kadar camiyle, cemaatle herhangi bir şeyin işi yok. Muharrem'in birinde gelir Hüseyin, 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 Hüseyin hedefle sine vururken göklere çıkarak, zıplayarak vurur. Ama Aşura bittikten sonra hadi Hüseyin bana bir sene müsaade, gelecek sene geldiğinde tekrar gelirim diyor. Bazı kimseler Hindistan gibi, Pakistan gibi yörelerde 5 metre, 6 metre uzunluğunda kordan ateş yakıyorlar. Hangi baba yiğit bu 5 metre korun üzerinde, alevin üzerinde yürürse böyle kimseler İmam Hüseyin'e karşı sevgisini, muhabbetini göstermiş oluyorlar. Bunların hepsi bidat, hepsi hurafe. İmam Hüseyin aleyhisselam biz ateşin üstünde yürüyelim diye şehit olmadı. İmam Hüseyin aleyhisselam biz sadece Muharrem gelip 10 gün boyunca Hüseyin Hüseyin deyip sine dağlama vurmamız için şehit olmadı. Ya da Muharrem orucu diye bir oruç çıkarıp bir taraftan Muharrem orucunu tutarken öbür taraftan Muharrem orucu Ramazan orucunu alternatif olarak gösteriliyorsa burada bir hile var. Uyanacaksın ey Ehlibeyt dostu, ey can, ey Alevi, ey 12 imam aşığı. İmam Hüseyin bizi Kur'an'a davet ediyor. Kur'an'ı yaşatmak için öldü İmam Hüseyin. Ve İmam Hüseyin şehit olduğunda 57 yaşındaydı. Yani İmam Hüseyin 50 seneden fazla Ramazan orucu tutan bir kimse. Eğer bugün birisi Muharrem orucunu ortaya çıkarıp Muharrem orucunu Ramazan orucunu alternatif olarak tutarsa bilin ki bu işin içerisinde bir oyun var, bir hile var. Bizi kandırmaya çalışıyorlar. Hüseyin'in adını kullanaraktan Emevilerin yaptığı işi yapmaya çalışıyorlar bunlar. Emeviler de insanları Kur'an'dan, dinden, namazdan, oruçtan benzeri değerlerden uzaklaştırmak için zaten çaba ve gayret gösterdiler. İmam Hüseyin aleyhisselam Kur'an'ın şehididir. İmam Hüseyin aleyhisselam dinin şehididir. İmam Hüseyin aleyhisselam İslam'ın şehididir. İmam Hüseyin aleyhisselam namazın şehididir. Eğer bugün birisi İmam Hüseyin adı altında Muharrem'i kullanarak, İmam Hüseyin'i kullanarak, Aşura'yı kullanarak, Kerbela'yı kullanarak bizleri İmam Hüseyin'in yolundan alıkoymaya çalışıyorsa bilin ki bunlar şeytan, deccal. Bunlar Emevilerin yaptığı şeylerin aynısını yapmaya çalışıyor. Evet, matem tutacağız, yas tutacağız ama her şeyden önce ne yapacağız? Değişimi yakalayacağız. Öyleyse her toplum kendi içerisinde bulunan yanlışları gözden geçirmeli ve herkes kendi içerisindeki o eksiklikleri bir bakıp Muharrem'in 11'i olduğunda da o Hüseyin'i şevk ve gayretle hareket etmeli. Niye? Çünkü biraz önce şu tiyatro bize her şeyi özetledi aslında.
İmam Hüseyin aleyhisselam şehit olduktan sonra o kadınlar ve kızlar esir olmasaydı, onlar Hüseyin'in dili olmasaydı, onlar Aşura'yı anlatmasalardı, onlar Hüseyin'in hedeflerini anlatmamış olsalardı, Muharrem Muharrem'de, Aşura Aşura'da, Kerbela Kerbela'da kalacaktı. Ama onlar Aşura'yı Aşura'da bırakmadılar. Kerbela'yı Kerbela'da bırakmadılar. Muharrem'i Muharrem'de bırakmadılar. Muharrem'i çağlara taşıdılar. Şu sözü Allah için ezberleyin. Bu söz İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'ın hadisidir. Nakledilen, nispet edilen. İmam Zeynel Abidin buyuruyor ki, her yer Kerbela, her gün Aşura ve her ay Muharrem'dir. Ne demek? Yani Ehlibeyt dostu, 12 imam dostu, İmam Hüseyin'e aşık olan herkes her daim değişim peşindedir. Her daim bidatlarla ve yanlışlarla mücadele peşindedir. Nerede olursa olsun eğer bir kimse, bir şarlatan, bir din tüccarı Kur'an'ı kullanarak, peygamberi kullanarak, 12 imamı kullanarak, Hazreti Ali'yi kullanarak, Ehl-i Beyt'i kullanarak, İmam Hüseyin'i kullanarak onların uğrunda mücadele ettikleri değerlerle eğer savaşıyorlarsa o kimseden uzaklaşmamız gerekiyor. Beri olmamız gerekiyor. Hüseyin'i ruha sahip olmak, her gün Aşura'yı, her yerde Kerbela'yı ve her ayı da Muharrem yapmanın gerekliliklerinden bir tanesi nedir? Budur.